Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'in videolarını izleyeceğiz.
Bayağıdır evet, tepki videosu çekmiyorduk.
Evet, ben şimdi bulayım geleyim hepsini. Evet arkadaşlar, buldum, hemen başlayalım. Şurada Civan Tuvalet dans ediyor. Wednesday var lan. Wednesday mi bilmiyorum da.
Her şey böyle başlıyor.
Evet, böyle başlıyor her şey. Şurada dört milyonlar kalmış. dokuz binde yorum mu? What?
Ha işte ayaklanmamış halleri bunlar.
Evet. Bunlar daha küçükler şu an. Kız tuvalet. Kız tuvalet bayağıdır gözükmüyor.
Ana. Şey oluyor lan, kuru kafası oldu lan.
Hmm, kuru kafa oldu.
Bak orada bir tane insan var, eziyorlar.
Orada Ciman var. Ciman. Cimenez'di. Sizin boss'unuz lan o.
Trip. Aha aldı lan.
Oy.
Bir tom tom tom.
Domle ses yaparak gidiyor. Arkadaşlar şimdi bunun bir olayı var. Bağırarak şimdi insanlar tuvalette oturuyor gördüğünüz gibi.
Evet çağırıyor.
Bu, bu küçük tuvalette bağırarak birkaç kişiyi skibidi tuvalet yapıyor.
Çağırıyor. Evet. Evet daha hepsini yapıyor. Aha babaları.
Bu ba baba da geldiğinde bütün herkes skibidi tuvalet oluyor. Ta tabi tuvaletlere oturan herkes. Burada bir korkunç sahne var. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm. Ya ikinci bölümün
Oğlum niye tam her şeyini izlemiyor?
tam her şey hepsi işte.
Hayır, ikinci şeyi açmadın.
Neyi?
D J'ci.
O gelecek.
Ah, tam.
Dom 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 yes yes yes. Bu da galiba bağırarak herkes tuvalet yapıyor. Bunun da görevi bu galiba.
Evet. Bir tane. Aha.
Skibidi W deyip deyip yapıyorlar. Arkada dans eden iki tane adam var. Evet, her videoda var öyle.
Tuvalette böyle bir şey olduğunu <laughs> düşünsene.
Bak geldi.
Aha boş.
Cimen tuvalet geldi. Az önce sen dans ediyordun lan.
Boş tuvalet değil miydi lan o?
Bak. Boss tuvalet zaten. Cimen tuvalet işte. Hadi Cimen tuvalet. Geliyor. Evet arkadaşlar, böyle artı bir bölüm var. Şunu da bir izleyelim. Ondan sonra Rusya.
Putin.
Bu saçma bölüm ama olsun.
Hayır.
Evet arkadaşlar, üçüncü. Üçüncü sezon. Evet, bir damlam yapıyorlar. Bu kaçıyor. Şimdi polis tuvaletler
Aha. Şey olduğu için geliyorlar.
gibi gibi. Bu adam da burada ayin yapıyor. Orada bir sürü tuvalet vardı yanında izleyiciler.
Evet. Ee,
Saldırın diyor. Bir tanesini yiyor bakın. Gözleri kırmızı oldu. Bize doğru geliyor ama şifonu çekiyor. Aynı tuvalette gitti. Burada kameramanlar birazcık çoğalıyor ama birazcık.
Nasıl? Dev gibiler lan.
Ezdiler adamları.
Bir dakika. Lan. Daha yüklenmedi.
Evet arkadaşlar, dördüncü sezon. Çinnes, innes.
Tom tom yes yes. Boynu kırdı.
Dip dip falan yapıyorlar. Boss tuvalet gelecek. Boss tuvaletin kafasına atsaydım bari. Biraz canı acıdı en azından. Boss tuvalet arkası lazerle öldürüyor. Şimdi sıra bize geldi. Aa, Spider kameraman. Sp- Spider diyorum da Spider yani, biliyor musun Spider olduğunu.
Aha ateş ediyor.
Burada. Arkadaşlar bu arada uçanların şurada bir bataryası var. Bakın kırmızı oluyor batarya. Şifon çekildi. Kafamız uçuyor. Bu da yaşlı. Ama bu çok hemen ölüyor ya. Bak şimdi. Bu mal tuvalet de kendi adamlarını eziyor. Tam bir mal tuvalet. Kaçın kaçın kaçın. Evet arkadaşlar. Böyle dans eden bir kameraman var. Bir tane kahverengi tuvalet var. Baba boy patlatıyor hepsini. Arkasına assassin tuvalet geliyor. Patlatıyor. Atlıyor yani. Bir bölümde de bu assassin tuvaletten intikam alacak.
Evet. <laughs>
Şimdi içeri girdi. İçeri sokuyor. Bak şurada bir tane kedi tuvalet var.
Evet.
Bir dakika. Lan kedi tuvalet bakın gerçekten. DaFuq Boom paylaşmış. Görüyorsunuz altta. Kedi tuvalet var ya. Kedi tuvalet ne alaka ya? Örümcek tuvalet bize saldırıyor.
Oh ya sen yine mi?
Evet. Burada herkes patlatmayı deniyorlar. Ama bir tanesi bile patlamıyor nasılsa. Bir tanesi bile ölmüyor. Tuvaletler patlamaya falan dayanıklı, silah falan. Hiç boka yaramıyor. Ciman tuvalet de geldi. Evet arkadaşlar, altıncı sezon bütün bölümler. Şimdi bu sezonda da sen kameraman karşımıza çıkıyor.
Abi bizimki bayağı.
Patlatacak bunu.
Lan askere bak.
Patladı. Vur tekmeye koçum.
Gene örümcek.
Elini alacağım.
Patlat onu aslanım.
Şimdi bu kameramanların en güçlü silahlarından biri. Titan.
Süper titan.
Şimdi Titan yani Titan T V Man'in hakkını yemeyelim şimdi. En güçlüleri o. kırk dördüncü bölüm bayağı iyi ama ya. Çok iyi.
Evet. Ya şu şu da karşımıza çıksın lan artık, bir tamir edemediler.
Harbiden ya.
Ya boş tuvalet.
Bak boss tuvalet hiçbir şey yapamaz buna. Ama bu tuvalet kalkanını patlattığı için sen ne abi ya?
Sen ya yine mi sen ya?
Dur ya.
E pardon yani gene mi sen lan? Aha gidiyor. Gitme lan. Aha.
Geldi şimdi bunları öldürecek. Lan.
Gene geldi o.
Evet arkadaşlar, yedinci sezon. Ya bu deep deep falan yapıyorlar. Delirdi. Sifonu çektiler. Boss geldi. Cibili cibili yapıyor. Öldürdü hepsini. Sifonu çekmeye çalıştı. Aslında niye olmadı ben de anlamadım ya. Arkadaşlar bunun kameramanın, Titan kameramanın kolu koptuğu için kaçıyor Titan kameraman. Yoksa alırdı yani.
Lan oğlum gene mi siz lan?
Şurada da fotoğraf var. Şimdi patlatacak hepsini Titan kameraman. Kendilerini bir bok sanıyorlar.
Vur kardeşim.
Kendilerini bir bok sanıyorlar.
Eyvallah.
Bravo kardeşim, bravo. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sezon. Yumruk falan atıyor bunlara.
Aha.
Bu beş kafalı tuvalet geliyor.
Ha hoparlör kafa.
Akıllarda tek soru var. beş kafa. Kaç billur?
Senin ananı. Inverted.
Bu şarkıyla aslında e, Titan Speakerman geliyordu da. Titan Speakerman geliyordu da bu, bunlar da hoparlör kafa olduğu için yapıyor.
Help me please. Aram. Vur kardeşim. A.
Skibidi skibidi yapıyorlar. Woofer bunu kurtarıyor burada. Yoksa yiyecek de bizi.
Aha hırsız.
Ah. İlk kez Titan Speakerman burada görünüyor. Bu bak bu üçüncü üzümlü kekim.
At hırsız mı? Kardeşim.
Bu üçüncü üzümlü kekim.
Birinci üzümlü kekin kim?
Titan Kameraman.
İkinci.
Titan T V Man.
Oho, oturuyor.
Ee, ikinci üzümlü kekim Titan T V Man. Üçüncü üzümlü kekim Speakerman. Titan Speakerman. Evet, bunlar geliyorlar burada, bakıyorlar, cibili cibili yapıyorlar bunlar burada.
Ne yapacağız aga?
Cibili cibili yapıyorlar, plan yapıyorlar. Bakıyorlar, bastılar mekanlarını. Bu küçük tuvalet de aslında bu küçük tuvalet de biz küçük olduğumuz için görünmüyor. Bu da küçük bir kameraman.
Bum bum.
Burada mafya adam plan yapıyor. Bak şurada lan glitch tuvalet var.
Evet lan.
Aa, normalde bak.
Bu ya bu bizim sonraki bölümde sonraki bölümümüzde şey yapan değil mi lan bu?
Al Espoit'te normalde şey yoktu bak. Bak e, All Espoits olduğu için glitch koymuşlar. Ama All Espoits olmadan bu, bu yoktu yani. Başka bir tuvalet vardı. Normal tuvalet. Glitch tuvalet var. Lan bak yok oldu glitch. Patlatıyor hepsini Titan kam Titan Speakerman. Aa, üzümlü kekim. <laughs> Şapalağa yapıştırdı. Şapalağa koydu. Aa, bu bölümde de karşımıza çıktı. Az önce görmüştük. Patlattı kafasını. Evet, çarptı, öldürdü. Evet arkadaşlar, bu geliyor. Adam geliyor. Bunun kafasına bir tane tuvalet yapıştırıyor. <coughs> Biraz hastayım. Şimdi bu skibidi, kafasında skibidi tuvalet şarkısı söylüyor. Bu da skibidi tuvalet oluyor, skibidi tuvaletlerden oluyor. Dövüyor bunu. Neyse ben çok boş konuşuyorum ya. Şimdi aa burada. Aa burada kötüleşiyor.
Kötü yaptılar, bravo.
Aha. Evet arkadaşlar, bunlar geliyor. Patlatıyor bunları. Artık yani görünürde büyük bir boss olmadığı için bu da G-Man de artık rahatça ezebiliyor. Görünürde boss olmadığı için. Bak G-Man çok akıllı bir tuvalet. Normalde saklanıyor bosslar beni öldürmesin diye. Çünkü tam bir mal. Mal demeyeyim yani, mal değil de akıllı ve korkak. Beni öldürmesin diye saklanıyor. Bizimkiler mal mal ortalıkta dolaşıyor.
Ellere bak ellere. Ellerde bir şey oluyor.
Çık lan şuradan.
Çıkartıyorlar. Abi dur ya. Seslendirme yapma.
Tamam lan tamam.
Sen bok gibi yapıyorsun.
Yok canım öyle mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada bunlar insan.
Sen yap lan o zaman it.
Seslendirme yapma. Şimdi biz burada silah, silah icat edi- ediyorlar.
Bir vururum kafana. Aha iki kişi.
Burada yapamıyorlar. Bir tane yetmiyor. Silah atıyor ve like işareti yapıyor. Silah kaçırıyoruz yani.
Ara sesine bak be.
Niye?
Tamam sesine bak.
Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar.
Son.
Böyle şimdi silahlarıyla bunlara şey yapıyorlar ve indiriyorlar hepsini. Tabi bilmiyorlar neler olduğunu. Cibili cibili diyor. Hazırlıyor şimdi. Geleceklerini biliyorlar. Bu geliyor şimdi. Buna lazer atacaklar. E, yanındakiler de iyileşiyor. Sıkıştırdı. Vurdu elindeki bir şeyle mekanizmasına vurdu. Dövüyor bu da. Ayağını koydu oraya dövüyor. Şimdi bu herkesi patlatıyor. Gelecek bunu iyileştirmeye çalışacak. Atış serbest diyor. Yapıştır. Evet, boss geldi. Büyük boss. Bayağı güçlenmiş.
Sen o silahları nereden buldun?
Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Al esprisi yokmuş. T V Man ilk burada görülüyor. Yapıştırıyor bir tane. Buna ben, ben susacağım ben. Dinleyin siz. Işıkla etkiliyor. Bakıyor lan burada mı ne diyor? <laughs> Titizlikle çekiyor. Yeni koruma yapmışlar hemen çekemesinler diye.
Ama işe yaradı mı?
Hayır. Evet. Geliyorlar. Sen çekil diyor. Orada bir şey diyor. Geri sarılınca anlaşılıyor. Sen gelme falan diyor. Gözlüğünü tak falan diyor. Bayağı bir ışık yağıyor çünkü. Dördüncü bölüm bayağı iyi.
Gözünü tak diyor. Ama bilmiyorlardı ki.
Burada geliyor baba. Hepsini öldürüyor bakın. Kendi şifonlarını çekiyorlar. Burada polisin de bir şifon olduğunu görüyoruz. Bakın şifon var. Polislerin de şifonu varmış. Onu da görüyoruz. Ama sadece büyük polis de olmuş olabilir. Onu bilmiyorum. Ve şurada üçlü banyo tuvalet de vardı. Onu görmedim. Bayağı büyük ama bu. Mutlu surat yapıyor. Evet, kırk ikinci bölüm. Bak bu silahla onları iyileştirecekken dur diyor, ben bir şey yaparım diyor. O ışık yayıyor, kendileri çıkartıyorlar. O ışık yayıyor, kendilerine kavga ediyorlar. <laughs> Gel lan buraya, döveceğim lan seni yapıyorlar. Küçükler zaten. Burada bunun icadını çalıyorlar. Bu tuvalet bunun için var zaten. İcadı almak için geliyor galiba. Ben öyle düşünüyorum. Evet, burada bölüm kırk üç. Evet, bu gidiyor, yapıyor böyle. Bir şey olmadığını anlıyor. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok diyor. Görüşürüz falan diyor. Bir şeyler diyor.
Ha. Şu an durumlar gene eşitlendi.
Ee, arkadaşlar. Şu, bir dakika bekle bekle.
Oğlum bir tane daha var.
Şurada da şu büyük tuvalet geldiğinde bütün tuvaletlere ölüm diye bir şey diyor İngilizce. Evet, bu da son bölüm. Bu sadece ışık yaymıyor arkadaşlar.
Evet anlarsınız zaten, spoiler verme. Ahtapot gibi ha.
Yapıştırıyor.
Uf. Gözünü kırdı.
Patladı kafası. <clears throat> Bir şey atıyor oradan, bomba atıyor. Ama işler mi işlemez. Eliyle durduruyor bombayı be adam adam. Bakın hoparlör takıyor bakın şimdi.
Oğlum. Bak tek gücü bu mu sanıyorlar?
O kadar iyi ki.
Aha.
Artık gözlüklerini kırabiliyor.
Allah. Gözünü kırıyor, herkes patladı.
Gözlük yetmiyor yani artık. Titan Speakerman var burada da.
Aha.
Bayağı küçük gözüküyor.
Tutundu. Şimdi bak, ilk defa sinirleniyor.
Burada seni oh.
İlk defa sinirleniyor burada. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Ee,
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölüm geldiğinde gel ama çok fazla bölüm gelmesi lazım. Böyle iki dakika iki saniyelik bir video olmasın.
yani yeni bölüm geldiğinde yaparız, bakarız, izleriz. Evet arkadaşlar.
Bugünkü videomuz da buraya kadar da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.